Merhabalar kuzularım, tosunlarım, elektrokimyasal piller ikinci soru çözümüyle beraberiz. Mantığıyla anlamak istiyor musun? Bende kal. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım. Bismillah. Aşağıda elektrokimyasal pillerin anot ve katot yarı hücrelerinin özellikleri ve bu hücrelerde gerçekleşen olaylar verilmiştir. Hangisi yanlış verilmiştir diye soruyor. Bakalım. A şıkkı anot elektrodun işareti negatiftir. Evet, pillerde, elektrokimyasal pillerde anot eksi, katot artı. Elektrolizde ise bunun tam tersidir ki ben elektrolizi anlatırken onu da söyledik. Soru çözümünde bir kez daha tekrarlayacağım. Elektrolizi aklında tut arkadaşım, tamam mı? Elektrolizde anot artı katot eksi, pillerde ise anot eksi katot artıdır. A şıkkı doğru. Anot elektrodun kütlesi genelde zamanla azalır. Çünkü orada aşınma olur. Genelde ama her zaman olmayabilir. Katot elektrodun kütlesi genelde zamanla artar. Doğru. Pil çalışırken anot elektrodun pozitif yük miktarı azalır. Pil çalışırken anot elektrolitinde dikkat bak, elektrolit çözeltinin içinden bahsediyor. Anotta ne gerçekleşiyordu? Aşınma. Aşınma gerçekleştikçe orada pozitif yük de ne yapıyor? Artıyor. Burada ise azalır demiş, ifade yanlış. Pil çalışırken katot elektrodun pozitif yük miktarı artar. İşte bu da yanlış. Tam tersini söylemiş zaten. Yani şu ikisinin yer değiştirmesi lazımdı. Cevap C şıkkı. Diğerlerine de bakalım. Yükseltgenme gerçekleşir anotta, indirgenme katotta. Tuz köprüsündeki anyonlar anota, katyonlar katoda akar. Bu ifade doğrudur. Cevabımız yanlış olan C şıkkı. Diğer bir örneğimiz. Elektrokimyasal pillerde pilin çalışabilmesi için istemli olması şarttır. Peki istemli olabilmesi için de işte anotta e, yükseltgenme, katotta indirgenme olacak. Yani anota yükseltgenme potansiyeli büyük olanı, katotta da indirgenme potansiyeli büyük olanı alacaksın. Peki hangisi istemli olarak çalışmaz diye sormuş. Az bir şey daha şöyle aşağı doğru alalım. Net olarak görelim. Peki başlıyorum birincisinde. Çinko bakır artı iki. Bunun olması için çinkonun bakırdan aktif olması lazım. Çinkonun ters çevir yükseltgenmelere çevir bak sıfır nokta yetmiş altı, burası sıfır nokta on beş, burası sıfır nokta kırk, burası ise eksi sıfır nokta otuz dört. Yani aktiflik sırası çinko aktiftir. Sonra kim gelir? Kadmiyum gelir. Sonra kim gelir? P B gelir. Sonra kim gelir? Bakır gelir. Tamam. Durum bu. Şimdi buna göre çinko bakırdan aktif mi? Evet. O zaman olur. İkincisi P B bakırdan aktif mi? Olur. Kadmiyum P B'den aktif mi? Evet. Doğru. Çinko P B'den aktif mi? Evet ama bakır kadmiyumdan aktif değil. Yanlış olan, yani çalışmaz olan, istemli olmayan E şıkkıdır. Devam. Sıradaki sorumuza geçtik. Yine bir pil düzeneği verilmiş arkadaşım bize. Bir tarafta magnezyum, diğer tarafta A G.
Bunlarla ilgili indirgenme potansiyelleri verilmiş. İlk işimiz neydi? Anotu bulmaktı. Anot kim? Aha buradaki magnezyum değil mi? Niye? Çünkü yükseltgenme potansiyeli daha büyük. Burada indirgenmelere verilmiş. Yükseltgenmeye çevirdiğinde yükseltgenmesi daha büyük. Burası ne olacak? Katot olacak. Gerçekleşen reaksiyon aha da şöyle. Magnezyum artı iki tane A G artı. Hocam niye iki tane? Çünkü magnezyum sıfırdan artı ikiye. Bu ise artı birden sıfıra. Hani alınan verilen elektronları işlemek için burayı iki ile çarpmak lazım. Eşittir buradan magnezyum artı iki artı iki tane gümüş. Peki e, sıfır pil kaç çıkar arkadaşım? Magnezyumu yükseltge, e, şey gümüşü indirge. iki otuz sekize sıfır seksen ekleyeceksin. üç nokta on sekiz voltluk bir gerilim elde etmiş olursun. Buna göre magnezyum hangisi doğrudur diye soruyor bu sefer. Magnezyum katot demiş, yalan. Anot olacak. Dış devrede elektronlar A G'den M G, hayır. Anottan katoda, M G'den A G'ye. Bu ifade de yanlış, doğru olmadı. Geldim C şıkkına. C şıkkında ise pil tepkimesi. Burada A G'yi yükseltgemiş. A G'yi yükseltgenmeyecek. Magnezyum yükseltgenecek, A G'yi indirgenecek. Dolayısıyla bu da olmadı. Standart pil potansiyeli üç nokta on sekiz doğru. İkinci kaptaki A G artı derişimi artar. Hayır. A G artılar indirgenerek A G katısına dönüşüyor. Dolayısıyla burada doğru olan D şıkkıdır diyoruz. Geçiyoruz dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuz bir galvanik hücre tepkimesi ve standart hücre potansiyeli verilmiş. Peki şimdi alüminyumu yükseltgemiş, nikeli indirgemiş ve alüminyumun yükseltgenmesiyle nikelin indirgenmesinin toplamı bir nokta kırk bir. Bana neyi vermiş? Aşağıda nikelin yükseltgenmesi. Ama yukarıda nikel indirgeniyor. O zaman alüminyumun yükseltgenmesine x dersem, alüminyumun yükseltgenme potansiyeline x dersem, x ile şunun tersi, çünkü nikeli indirgeyeceğiz ya, eksi sıfır nokta yirmi beş. Bu ikisinin toplamı bir nokta kırk bir yapıyormuş. O zaman x dediğim değer kaç gelir arkadaşım? bir nokta altmış altı volt gelir. Bu x dediğim alüminyumun yükseltgenmesiydi. Bana neyi soruyor? Alüminyumun indirgenmesini soruyor. Dolayısıyla eksi bir nokta altmış altı cevabımız A şıkkıdır diyoruz. Geçtim beşinci sorumuza. beşinci soruda bir derişim pili. Dikkat et. Her iki tarafı da çinko daldırdım. Burada çinko, burada çinko artı iki var. Derişimler X molar, Y molar. Ve demiş ki hatırla, de, bu derişim pillerinde derişimi küçük olan anot, büyük olan katottu. Derişimler eşitlenene kadar pil potansiyeli çalışıyordu. Derişimlerin arasındaki farkı arttırırsan da pil potansiyeli, e, artıyordu. Peki şimdi birinci kaptaki Z N artı iki iyon derişimi artmaktadır. O zaman burası aşınıyor. Burası ne yapıyor? Toplanıyor. Bu durumda X dediğim değer Y'den daha küçük. Yani atıyorum X'e sıfır bir dersen ya da bir dersen, bir molar dersen, Y dediğin atıyorum üç molar gibi bir şey. Peki X küçüktür Y'dir, doğru. Elektronlar dış devrede anottan katoda. Anot birinci kap, katot ikinci kap. Birinci kaptan ikinci kaba doğru akar. Doğru. Sonra geçtim üçüncü şıkka. Birinci kaba N A iki S eklenip ilave edilirse ve çözülürse pil gerilimi azalır. Derişimlerin arasındaki farkı azaltmak lazım. Sen buraya ni, e, Şurası N iki S değil mi? Evet. N iki S ilave edip çözersen. Bak dikkat et. Burası sodyum sülfür olacak ya. N A S olacak, <laughs> tamam mı? Yanlış yazılmış N A S. Peki Z N S suda çözülmüyor. E bu ne oluyor? Sülfür çinkoyu alıp çöküyor. Arkadaşım zaten birinci kapta derişim küçük. Bir de onu çöktürürsün, aradaki farkı arttırırsın. Dolayısıyla da pil potansiyelini arttırmış olursun. Bundan dolayı cevap C şıkkı. İkinci kaba su ilave edilirse hacim artar, derişim azalır, bire yaklaşır, pil potansiyeli azalır. Doğru. Sıcaklık azalırsa pil gerilimi artar. Sıcaklık art, azalma. Bunlar egzotermikti ya. Sıcaklık azalışı her zaman dengeyi ürünlere kaydırıyordu. Dolayısıyla pil gerilimi artar ifadesi doğru bir ifadedir. Cevabımız ne oldu? C şıkkı yani ee, evet öyle yani. <laughs> Altıncı sorumuza geçtik. Altıncı sorumuzda bir tarafa X daldırılmış, bir tarafa Y daldırılmış. Ve demiş ki pil çalışırken dış devrede elektronlar birinci kaptan ikinci kaba doğru hareket etmekte. Aha buradan buraya. Yani burası anot, burası katot oldu. Doğru mu? Peki X kaç? Artı üç, Y kaç? Artı iki. Alınan verilen elektronu eşitleyebilmek için buranın katsayısı iki, buranın katsayısı kaç olacak? üç. Yani gerçekleşen reaksiyon iki tane X artı üç tane Y artı iki eşittir iki tane X artı üç. X artı üç artı üç tane Y katısı şeklinde oldu. Yani bu ne demek? Birinci kapta iki mol X çözünürken ikinci kapta üç mol Y toplanıyor demektir. Peki ne demiş? X elektronun kütlesi beş nokta dört gram. Böldüm yirmi yediye sıfır nokta iki mol yapar. Burası sıfır nokta iki mol ise iki molden üç mol oluşuyorsa sıfır nokta iki molden sıfır nokta üç mol oluşur. Yani burada sıfır nokta iki mol madde aşınırken burada sıfır nokta üç mol madde toplanacaktır. sıfır nokta üç çarpı altmış dört de ne yapar? on dokuz nokta iki gram yapar ve toplandığı için artacaktır. Cevabımız B şıkkıdır diyoruz. Geçtik diğer örneğimize. Yedinci sorumuz. Yine bir derişim pili. Şekildeki pil sistemiyle ilgili hangileri uygulanırsa pil gerilimi sıfır olur. Şimdi bu derişim pilleri ne zamana kadar çalışıyordu? Derişimleri eşitlenene kadar, değil mi? O zaman derişimleri eşitlememiz lazım. Biri sıfır nokta beş molar, birisi bir molar. Derişimi küçük olan anot, büyük olan katot. Birinci kaba sıfır nokta sıfır beş mol alüminyum nitrat katısı ilave etmek. İyi de arkadaşım birinci ha sıfır nokta beş mol daha az, tamam. Şurası anot. Daha küçük olduğu için tamam. Şimdi sıfır nokta sıfır beş mol. sıfır nokta sıfır beş mol. Başlangıçta kaç mol? Burası, e, şurası sıfır nokta bir litre değil mi? sıfır nokta bir çarpı sıfır nokta beşten sıfır nokta sıfır beş mol çözülmüştü. Sen sıfır nokta sıfır beş daha çözersen derişimi iki katına çıkarırsın. Yani bir molar yaparsın. Olur. İkinci kaba yüz mililitre aynı sıcaklıkta saf su ilave etmek. Hacim yüz mililitre. Hacmi iki katına çıkarsan derişimi yüz e, yarıya düşürürsün. bir molarda sıfır nokta beş olur. Doğru. Birinci kaptaki yarı pilden elli mililitre su buharlaştırma. elli mililitre su buharlaştırırsan hacmi yarıya düşürürsün. Hacim yarıya düştüğü için derişim iki katına çıkar. Burası bir molar olur. Bu da olur. Doğru cevap hepsi, yani E şıkkıdır diyoruz.
Ve diğer örneğimize geçiyoruz. Bir tarafta P B var, diğer tarafta A G var. İlk işimiz neydi? İlk işimiz anotu bulmaktı değil mi? Peki bana ne verilmiş? İndirgenmeler. Çevir yükseltgenmeye. Yükseltgenme potansiyeli büyük olan kim olur? P B. Aa, P B burada ne yapmaya başlayacak? Aşınacak. Çünkü ters çevirdiğimizde işaret değiştirdi ya. Büyük olan bu. Yani anotta gerçekleşen tepkime P B yükseltgenecek. P B artı iki olacak. iki elektron verdi ve bunun E sıfırı kaç oldu arkadaşım? sıfır nokta on üç volt. Peki geldi elektronlar. Geldi geldi geldi. Kabın içinde ne var? H artı. P A G artı olsaydı o indirgenirdi. Ama A G artı yok. O zaman H artı indirgenecek. Katotta ise iki tane H artı artı iki elektron eşittir hidrojen gazı. Peki bununki kaç? sıfır nokta E sıfır sıfır nokta sıfır volt. Topladığımızda ise net pil potansiyeli E sıfır pil kaç oldu? sıfır nokta on üç volt oldu. Buna göre başlangıç potansiyeli sıfır nokta on üç volttur. Doğru. Birinci kaba aynı sıcaklıkta saf su eklenirse pil gerilimi artar. Peki ekledim. Bunu eklediğim zaman pil tepkimesini bir yazayım şuraya. P B artı iki tane H artı eşittir P B artı iki artı H iki. Birinci kaba su ilave ettim. Hacmi arttırdım. Hacim arttığı için içerideki P B artı iki derişimi azaldı. P B artı iki derişimini azalttığım için denge ürünlere kaydı. Pil potansiyeli arttı. <coughs> İfade doğru. İkinci kaba N A O H. Baz ilave ediyorsun. Yani O H kimle tepkimeye girer? H artıyla. H artı derişimi azalır. H artı azaldığı için denge girenlere kayar. Pil potansiyeli azalır. Burada da azalır demiş. Bu ifade de doğru. Geldik şimdi D ve E şıklarına. İkinci kapta A G elektrodun kütlesi artar demiş. İşte bu ifade yanlış. Çünkü hidrojen gazı oluşuyor ya. O gaz ne yapar? Uçar gider. Elektrodun üzerine yapışmaz ki. Bundan dolayı yanlış. Birinci kapta P B artı iki ön derişimi artar aşındığı için bu ifade doğru. Yanlış olan D şıkkıdır diyoruz. Diğer bir örneğimiz dokuzuncu soru. Elektrokimyasal pil düzeneğiyle verilmiş. Tamam. Bana neyi soruyor? Ee, diyor ki yukarıdaki pil sistemi sıcaklık değiştirilmeden ikinci kaba dokuz yüz mililitre saf su ekleniyor. Buna göre sonra pil potansiyeli kaç olur? Tamam, sıkıntı yok. Önce anotu katotu bir belirleyelim. Burada indirgenmeler yükseltgenmeye çevirdim. Burası sıfır nokta kırk oldu. Yükseltgenim, bunu indirgedim. Yani sıfır nokta kırk ile sıfır nokta sekseni topladığım zaman bir nokta iki voltluk bir potansiyel. Ama ben dokuz yüz mililitre su ilave ettiğim anda artık burası derişim, e, pardon, derişim değişti. Standart pil olmaktan çıktı. Neye gideceğim? Nernst eşitliğine, değil mi? S, E pil, hatta yazayım bir kez daha. E pil standart olmayan eşittir E sıfır pil eksi sıfır nokta sıfır elli dokuz bölü N çarpı logaritma K C. Getir yerine koy. E sıfır pili kaç bulduk? bir nokta iki. Eksi sıfır nokta sıfır altı alacağız herhalde burada. Belirtmediğine göre büyük bir ihtimal sıfır nokta sıfır altı bölü N. N dediğimiz aktarılan elektron sayısı iki.
Artı iki. Burada da toplam iki tane olacağı için iki. Çarpı logaritma buranın derişimi. yüz mililitreyi dokuz yüz ilave ettim. Hacmi on katına çıkarttım. Derişim onda birine düşer. Peki ne oldu? bir bölü on üzeri eksi bir oldu değil mi? bir de anot bölü katot. Ama bunun da nesini alacaksınız biliyor musunuz? Karesini. Neden hocam? Çünkü A G artıdan bir tane ya. Bunun katsayısı iki. Katsayısında karesi. K C'yi yazıyoruz sonuçta. Ürünün derişimi bölü girenin derişimi. Üründe kadmiyum artı iki var. Girende A G artı var ama onun önündeki katsayı iki olduğu için bu. Şimdi bunun karesini aldım. Eksi e, yukarı çıkarttım. on üzeri iki çıktı. Hatta şöyle uzun uzun yazalım. bir nokta iki eksi sıfır nokta sıfır altı bölü iki çarpı e, on üzeri iki yapar. Buradan da iki gelir. Tamam. E, iki geldi. ikiler gitti. bir nokta ikiden sıfır nokta sıfır altıyı çıkaracağız. O da ne yapar arkadaşım? bir nokta on dört yapar. İşaret pozitiftir. Cevabımız D şıkkıdır deriz. Ve geçeriz. Geldik onuncu sorumuza. onuncu soruda da bir tarafta magnezyum daldırılmış, bir tarafta platin daldırılmış. Magnezyuma, ooo, diğer tarafta demir artı iki ve demir artı üçler var. İlk işimiz ne? Yükseltgenmeyi bulmak. Doğru mu arkadaşım? Peki şimdi burada gerçekleşecek tepkimeler. Bir, e, bir kere magnezyum aşınacak. Değil mi? Tuz köprüsündeki bulunan anyonlar birinci kaba akıyormuş. Anot olacak burası. Anot olduğuna göre burası aşınacak. Burada yükseltgenme gerçekleşiyorsa burada indirgenme. Yani bir kere şu olacak. Diğer tarafa geldim. Demir artı iki ve demir artı üç var. O zaman demir artı iki indirgenebilir. Demir artı üç de indirgenebilir. Ama demirde yükseltgenme olmaz. Çünkü demir katısı diye bir şey yok. İkincisi olmaz ama üçüncüsü olabilir. Bundan dolayı cevabımız bir ve üç yani C şıkkıdır deriz. Evet, şöyle işaretleyelim şurayı da. Heh. Devam edelim. Sırada ne var? Sırada on birinci sorumuz var arkadaşım. Şekildeki elektrokimyasal pilin X elektrodunda sıfır virgül üç mol aşınma, Y elektrodunda sıfır virgül iki mol toplanma. Aa, o zaman buranın katsayısı üç iken buranın katsayısı iki. E, bu durumda burası artı iki ise burası ne olacak? Artı üç. Çünkü alınan verilen elektron sayısı eşitlenecek. Bu X artı ikiye yükseltgenecek. Buradaki Y artı üçler de indirgenerek buraya toplanacak. Peki üç tane N, iki tane M'dir. Doğru. Y artı M iyonu indirgenmektedir. E çünkü burası aşınıyorsa burası toplanıyordur. Bunlar da indirgeniyor demektir. Doğru. Birinci kapta X artı N iyon derişimi artar. Evet, çünkü yükseltgeniyordur. Doğrudur sorduğu için cevap bir, iki, üç yani E şıkkıdır diyoruz. Ve son sorumuza geliyoruz. Son sorumuzda bir tarafta bakır var, bir tarafta çinko var. Bize yükseltgenmeler verilmiş. Görüldüğü gibi burası anot olacak sıfır virgül yetmiş altı, diğeri katot olacak. Yani şu tepkimeyi aynen alacağız, şunu ters çevireceğiz. Çünkü bakır artı ikiden indirgenecek burada. Peki şimdi tepkimeyi de yazalım. Z N artı bakır artı iki, buradan Z N artı iki artı bakır. Ve pil potansiyeli E sıfır pilde kaç bulduk? Ee, sıfır virgül yetmiş altı artı sıfır virgül otuz dörtten bir nokta bir voltluk bir gerilim elde ettik.
Pil soğutulunca pil gerilimi artar. Çünkü bu reaksiyon egzotermiktir. Soğuttuğum zaman dengeyi ürünlere kaydırırım, pil potansiyelini artırırım. İkinci kaba su ilavesi pil gerilimini artırır. İkinci kaba su ilave ettim. Aha, ikinci kap burası. Neyi azalır? Bakır artı iki derişimi azalır. Bakır artı ikiyi azaltırsam dengeyi girenlere kaydırırım. Pil potansiyeli artar demiş. Yalan. Cevap B şıkkı oldu. Diğerlerini de tek tek inceleyelim. Demiş ki birinci kaba iki molarlık çinko nitrat çözeltisi ilave edersem. E, derişim bir molar birinci kapta. Sen iki molarlık ilave edersen çinko artı ikinin derişimini artırırsın. Dengeyi girenlere kaydırırsın. Pil potansiyelini azaltırsın. Doğru. İkinci kaba Na iki S eklemek. Şuradaki ifadeye dikkat et. Cuz suda çözülmüyor. Bakırı çöktürüyor. Bakır artı iki derişimini azaltıyor. Bunu azaltırsak dengeyi girenlere kaydırırız. Potansiyel azalır. İkinci kaba iki molarlık bakır ilave edersem bu sefer de bakır artı ikinin derişimini artırdım. Bunu artırdığım için denge ürünlere kayar ve pil potansiyeli artar. Bu da doğrudur. Yanlış olan şıkkımız B şıkkıdır deriz. Ve pilleri tarihe gömeriz. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.